Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yepyeni muhteşem video görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.